Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün paylaştığım kupon maalesef en güvendiğim maç Galatasaray yatırdı. Hakemin Allah belasını versin arkadaşlar. Ben de bir küfür edeyim de. Vallahi yemin ediyorum olmayacak şeyler oldu arkadaşlar. Yani penaltı, hadi penaltı tamam el var da yani Muhammed'in yediği kırmızı kart saçma sapan. O oyuncunun da Allah belasını versin. Şerefsiz. O nasıl yatacak ki hakemle birlikte? Yani arkadaşlar her neyse Ankaragücü yendi ama dün videoda belirtmiştim. Ankaragücü'ne sürpriz oynayabilirsiniz bir diye sistem kuponlarınızı arkadaşlar. İnşallah sesimi duyan oynamıştır. Gerçi çok kişi izlemiyor, beğenmiyor. Abone de çoğalmıyor. Aboneler düşüyor. İyi ki bir kupon yatıyor. Bir kupon yattığında aboneler kaçıyor. Sektiren gidin amına koyayım. Ya arkadaşlar her neyse. Ben dürüstümdür arkadaşlar. Abone olmak isteyen olur, beğenmek isteyen beğenir, oynamak isteyen oynar. Yani ben burada paylaşıyorum. Kafanıza yatıyorsa oynayın, kafanıza yatmıyorsa oynamayın. Yani hiç umurumda değil arkadaşlar. Ben elimden geleni yapıyorum. Ben nasıl size yardımcı oluyorsam siz de bana olun arkadaşlar. Yani dünkü kuponum buydu. Yani 5'in 4'ü geldi arkadaşlar. Öyle kolay değil bunları bulmak. Her neyse arkadaşlar. Bugün kupona geçeyim arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe 1 arkadaşlar. Dün Galatasaray puan kaybetti. Bugün Fenerbahçe Antalya'yı yenmek zorunda. Yenmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Sürpriz olmasa tabii. Ama oranı da yüksek yani. 1.47. 1.45'lik 1.47'ye çıktı arkadaşlar. Yani bunu da düşünün. Brondby maçı arkadaşlar. Normalde 1 oynayacaktım ama ben 1.5 üstü oynadım. Rangers'ta gol atma ihtimali var. Aralarındaki son maç gol var üst olmuş. Ben 1.5 üstü oynadım. Liverpool Chelsea gol var oynadım arkadaşlar. Normalde Chelsea'yi favori gösteriyor ama Liverpool'da tabii ki de büyük takım, gol atacağını düşünüyorum. Birbirlerine gol atacağını düşünüyorum. Ya da 0 bitme ihtimali de var arkadaşlar. Gol var oynadım. Levante Bilbao 1.5 üstü arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa 1.5 üstü oynayabilirsiniz. Parma Inter, Inter'e verdim arkadaşlar. Direkt Inter. Inter bu maçı yenmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır arkadaşlar. Parma'yı biliyorsunuz son sıralarda. Fulham Tottenham arkadaşlar. Fulham Tottenham'a 1.5 üstü oynadım arkadaşlar. Taraf bahisi oynamadım. Direkt 1.5 üstü seçeneğini seçtim arkadaşlar. Valla kuponum bu. Kafanıza yatıyorsa oynayın arkadaşlar. 6 maç 100'e 517, yani 5 oran. Güzel oran. Kafanıza yatıyorsa oynayın arkadaşlar. Valla ben bu kupona güveniyorum. Bugün %80 %90 diyorum. Gelme ihtimali sürpriz olmasa arkadaşlar. Arkadaşlar takipte kalın istiyorsanız. Siz bilirsiniz. Karar sizin. Beğenin, abone olun. Çıkmak isteyen de güle güle. Hadi bay bay. Arkadaşlar herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Dostça.